Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir perde arkasıyla birlikteyiz. Bugün çok ciddi iddialar var. İçişleri Bakanı'yla bir siyasi partinin Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasında çok ciddi bir atışma, bir kriz, ajan krizi büyüme gösteriyor. Bir başka ajan tartışması daha var. O da Erdoğan'ın gündeme getirdiği biraz daha trajikomik, bundan da trajikomik bir tartışma. Son olarak Bekir Bozdağ'ın vicdansız açıklaması üstünde duracağız. Ama önce haftaya değişik aktivitelerle damgasını vuran Ümit Özdağ'la başlayalım. Hatırlayın, Ümit Özdağ bir afiş astırıyor. Yerli ve milli Escobar diye. Sadece keli gözüküyor insanların. O uyuşturucuyla mücadelede kamuoyunu bilinçlendirme amaçlı bunu yaptıklarını söylüyor. Kafanın bu kadarı gözüküyor. İlginç bir şey. Bu afiş nereye asılırsa asılsın afişler toplatılıyor. Zafer Partisi Genel Merkezi'ne bile polis bastı. İddia şu: görünen kel Süleyman Soylu'ya ait. Zafer Partisi kelin kime ait olduğunu, Bruce Willis'e ait olduğunu da koymuş ama komik olsun diye sonradan savcıların aldığı kararlar, tuttuğu ifade tutanakları, karar tutanakları var ve orada diyorlar ki bir bakanı kastettiği herkes tarafından bilinen. Kim o bakan? Süleyman Soylu. Uzun süredir Sedat Peker'in çeşitli deşifrelerle gündeme getirdiği uyuşturucu ticaretinden rüşvet iddialarına kadar süslü sülo dediği, sana köpek tasması takacağım, Taksim'de sokaklarda gezdireceğim dediği Süleyman Soylu. İkili arasında, Ümit Özdağ'la Süleyman Soylu arasında daha ilk günden itibaren, siyasi partiye kurduğundan itibaren bir tartışma var. Hatırlayın, Sessiz Çığlık diye bir video serisi yayınlamışlardı ve o videolarla ilgili Süleyman Soylu açıklama yapmıştı. Oldukça TGRT'de kontrolsüz, oldukça şey bir açıklamaydı. Orada Ümit Özdağ için bu hayvandan aşağı bir adamdır demişti. Kendisini adam yerine girmeye çalışıyor. Soros çocuğudur.
Operasyon çocuğudur. İstihbarat elemanı olduğu apaçık bellidir demişti. Yani istihbarat elemanı, ajan demişti. Hayvandan aşağı demişti Ümit Özdağ. Yine o dönem hatırlayın, Özdağ tek başıma geleceğim deyip İçişleri Bakanlığı'nın önüne gitmişti. Soylu'yu beklemiş, silahsız geleceğini söylemişti. Soylu çıkmamıştı. O gün bugündür böyle bir kamuoyuna yansıyan pek bir olay yoktu. Fakat geçtiğimiz hafta yine Ümit Özdağ bir tweet attı. Soylu'nun kendisini aradığını ve küfürleştiklerini söyledi. Şimdi küfürleşme tartışması ardından başladı. Telefonda olduğu, kaydı var mı yok mu bilmiyoruz. Kayıt sızmadı ama tartışmayı Ümit Özdağ'ın başlattığı, Süleyman Soylu'nun küfür ettiği iddia olundu. Süleyman Soylu da hayır, daha önce kamuoyuna açık söylediğim şeyler neyse telefonda da yine onları tekrar ettim dedi. Muhtemelen Soros çocuğu, hayvandan aşağı, istihbarat elemanı, operasyon çocuğu gibi şeyleri demek ki söyledi. Kamuoyunda ne söylediysem onları söyledim dediği iddiası Ümit Özdağ'ın kendisine mesajlar attığı, tahrik ettiği, kendisinin de arayıp konuştuğunu, özür konuşması gibi başlayıp küfür konuşmasıyla olayın bittiğini anlıyoruz. İşte bunun ardından Soylu yine açıklamalarda bulununca Ümit Özdağ dün yeni bir video yayınladı. Kısa bir video yayınladı ve o videosunda Soylu hakkında çok çarpıcı iddialarda bulundu. Dün basına benim için Amerikan aparatı demişsin diyor. Bana operasyon çocuğu demişsin yine diyor. Ve sonra diyor ki İçişleri Bakanı'na bir çağrı yapıyor. Diyor ki böyle bir ifade kullanıyorsa bir İçişleri Bakanı elinde kontraspiyonaj, yani karşı istihbarat çalışması, devletin istihbarat bilgilerinin olması lazım. Burada Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Süleyman, bu açıklamanı yapmanı gerektiren, yani bana ajan demeni gerektiren neyse, elinde ne belge, bilgi varsa benim Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan veya dolaylı irtibatım olduğunu gösteren bunları hemen Cumhuriyet Savcısına ilet. Çünkü iddian çok vahim bir iddia diyor Ümit Özdağ. Sonra devam etmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesini, bir milletvekilini ve bir siyasi partinin genel başkanını sen Amerikan aparatı, Amerika'nın adamı, Amerika'nın ajanı diye suçluyorsan, Amerika Birleşik Devletleri adına operasyon yapan bir kişi olarak suçluyorsan bunun kanıtları olması lazım. Bir hafta süre, bir hafta bekleyeceğim mahkemeye başvurman için. Diyelim başvurmadı. Zaten elinde bir şey olsa şimdiye kadar başvururdu. Ne olacak? Yeniden İçişleri Bakanlığı'nın önüne tek gidip meydan mı okuyacak? Yoksa Ümit Özdağ mı karşı hamle yapacak? Bilmiyorum. Eskilerde düellolar olurmuş. Batılı filmlerde görüyoruz ya da kovboy filmlerinde. Herhalde teke tek böyle bir düelloya doğru iş gidiyor. Renkleniyor bu tartışma. Escobar suçlamasını üstüne alan Süleyman Soylu'nun ajan dediği Ümit Özdağ. Ümit Özdağ da şimdi meydan okumuş. Ajansam savcılığa sun, yoksa sana bir hafta süre. Bir hafta sonra ne olacak? Nasıl bir hamle yapacak? Onu söylemiyor. Fakat Ümit Özdağ o kısa videosunda ilginç bir iddiada bulunuyor. Diyor ki yeni parti çalışması yapıyorsun. İstanbul ve Ankara'da iki büro kurdun, çalışma sürdürüyorsun diyor. Yani Süleyman Soylu'yu AKP'den ayrılıp kendi partisini kurma çalışmaları yaptığını iddia ediyor. Ve diyor ki bazı eksikliklerin olduğunu görüyorsun. Bir tanesi ABD, Avrupa Birliği, özellikle İngiltere ve Almanya ile ilişkilerde eksiklik. Yani Batı ile ilişkiler kurmaya çalışıyorsun diyor. Diğer eksikliğin Milli İstihbarat MİT ile olumlu temasta eksikliğin. MİT'le Soylu arasında bir sorun olduğunu da bu arada anlıyoruz buradan. Özellikle ABD ile ilişkilerdeki eksikliği gidermek ve senin promosyonunu, tanıtımını yapması için bir emniyet genel müdür yardımcısını ABD Büyükelçiliği ile ikili ilişki kurması ve senin promosyonunu yapmasıyla görevlendirmişsin. Bir emniyet genel müdür yardımcısını Amerikan elçiliği ile temas kurdurtmuş, kendi promosyonunu yaptırıyormuş Ümit Özdağ'ın dediğine göre. Ümit Özdağ ABD aparatı olarak suçlarken Ümit Özdağ da diyor ki hayır, sen kendini Amerika'ya pazarlıyorsun. Amerikan aparatı aslında sensin demeye getiriyor. Tabii ki bu temaslar devletin istihbarat örgütleri tarafından haber alınmış. Demek ki MİT takibine takılmış. Biraz önce yukarıda da MİT'le ilişkilerinin sorunlu olduğunu söylüyordu zaten. Erdoğan'a bildirilmiş.
O Emniyet Genel <clears throat> Müdürü Erdoğan'dan aldığı talimatla Amerikan Büyükelçiliği ile ikili ilişkilere girilmesini yasaklayan bir talimat yazmış Emniyet Genel Müdürlüğü personeline, yani o Emniyet Genel Müdür Yardımcısının Büyükelçiliğe gidip Soylu'yu pazarlaması Erdoğan tarafından engellenmiş bu iddiaya göre. Evet diyor Süleyman, bugün bu kadar. Devamı gelmeyecek zannetme. Bir hafta süre verdim sana. Git benle ilgili elinde ne belge, bilgi varsa Amerikan devletiyle temasım konusunda Cumhuriyet Savcılığına başvur diyor. Dedim ya, çok ciddi tırmanan bir ajan kriziyle karşı karşıyayız. Tencere dibin kara, seninki benden kara tartışması gibi biri diğerine Soros çocuğu, operasyon çocuğu, hayvandan aşağı ajan, istihbarat elemanı diyor. Diğeri de sen kendini Amerika'ya pazarlıyorsun, benim böyle bir çabam yok, varsa belgesini ortaya koy, bana yönelttiğim bu iddiaları ispatla, yoksa diyor haftaya ben başka şeyleri gündeme getireceğim. Evet, şimdi Soylu'ya yönelik aslında geçtiğimiz hafta, bu hafta içerisinde bir başka saldırı demeyeyim de suçlama daha vardı. O suçlamayı da çok iyi hatırlarsanız Peker cephesinden gelmişti. Peker'in evine silahlı kurşun baskını yapılması, sonrasında bir yakınının yaralanmasının ardından Peker cephesinden Soylu'ya oldukça sert açıklama gelmişti. Soylu'nun son dönemlerde yaptığı LGBT ile ilgili açıklamalar var. O açıklamalar, yani o açıklamaların üzerine bu Soylu'nun aşırı hassasiyet göstermeye başladığı LGBT konusunda yazmış Emre Olur, Sedat Peker'in iletişim danışmanı olarak bilinen bir isim ve Sedat Peker'in şu an Twitter yasağı, tweet atma yasağı olduğu için onun üzerinden bazı bilgileri güvenilir şekilde servis ettiğine inanılıyor. Buradaki dil de zaten Emre Olur'a değil de atılan tweet'teki daha çok Sedat Peker'in diline uyuyor gibi. Bakın ne diyor orada. Evine yapılan saldırıyla ilgili alacak verecek meselesi diye gazetecilere bilgi veriyormuş Süleyman Soylu ve çevresi. Orada diyor ki bu tamamen yalandır. Süslü Sülü, bu Peker'in ona taktığı isimlerden biriydi, hatırlayın. Seni Amerikalılar LGBT'li birey yapacak diye korkmana gerek yok. Senin LGBT'li olmanı, birey olmanı sağlayacak kişi belli.
Bundan emin ol. O renkler sana çok yakışacak. Unutma bunu, güzel sülü demiş. Bu ifadeler dediğim gibi Emre Olur'a değil Sedat Peker'e ait olma ihtimali çok daha yüksek ifadeler. Sedat Peker'in sana köpek tasması taktıracağım, süslü sülü, kaçak bir sürü suçlaması var. İlginç bir şey, dikkat çekici bir şey var burada. Her masum vatandaşa, HDP'lilere, Kürtlere, cemaat mensuplarına, şarkıcılara, gazetecilere efelenen Soylu ne Sedat Peker'e cevap verebiliyor ne de aslında dikkat edin Ümit Özdağ'ın bu kadar sert sözlerine, çıkışlarına, hatta İçişleri Bakanlığı önüne gidip tek başına meydan okumasına cevap veremiyor. Burası ilginç. Ne var? Neden korkuyorlar? Korktukları bir şey mi var? Bu kadar ağır hakaretlerin, bu kadar ağır ifadelerin arkasına saklanmaları, sessiz kalabilmeleri, hiç konuşmamaları, tıpkı Erdoğan'ın Sedat Peker'in açıklamalarına bugüne kadar tepki koyamamış olması gibi korktuğunu iddia etmişti onun eski özel kalemi ve AKP'li milletvekili Turhan Çömez, hatırlayın. Soylu'nun da korktuğu şeyler var anlaşılan. Çünkü güçsüz gördükleri insanların üzerine adeta canavar gibi kükreyen bu insanlar birazcık tırnağı olan insanlar ya da kedi tırnağını çıkardığında siniyorlar, bir köşeye çekiliyorlar. Demek ki anladıkları değil ya da korktukları bir şey var. Ya anladıkları değil bu ya da korktukları ciddi bir şey var. Şimdi ajan tartışması üzerine girmişken Sedat Peker'in de Süleyman Soylu'ya kıyafet giydirme ve onu LGBT'li yapma güzel sülü ifadelerine dikkat çekmişken bir başka haftaya damga vuran tartışma var. Yine bir ajan tartışması ama bu biraz daha komik diyeceğim artık. Yani trajikomik diyeceğim. Diğerinden de trajikomik diyeceğim bir ajan tartışması. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşmasında kendi evlatlarını Paris'e, Londra'ya, Brüksel'e, Washington'a gönderip en iyi eğitim kurumlarında okutup lüks ve şatafat içinde yaşattılar diyor bir kesime yönelik. Durmaz tabii sosyal medyaya, hemen çıkardılar ortaya. Bakın Erdoğan'ın çocukları nereden okumuş?
Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Indiana Üniversitesi, Amerika. Esra Erdoğan Albayrak, diğer kızı, Indiana Üniversitesi, Berkeley Üniversitesi, yine Amerika. Bilal Erdoğan, Harvard Üniversitesi, Amerika. Burak Erdoğan, diğer oğlu, Londra'da ekonomi eğitimi almış. Bu arada Erdoğan'ın iki damadı da yurt dışı eğitimle Amerika'da eğitim aldılar. Şimdi bir taraftan bunu söyleyeceksiniz. Sonra da bütün aile mensuplarınızı, fertlerinizi kendiniz yurt dışında okutmuş olacaksınız. Yurt dışında okumuş olmayı, okutabilmeyi öcü gibi göstereceksiniz. Kendi çocuklarınızı her ne pahasına olursa olsun göndereceksiniz. Sonra da dönüp başkalarına başka türlü ithamda bulunacaksınız. Tıpkı ajan tartışmasında olduğu gibi. Bu olunca tabii hemen devreye Erdoğan nisler diyeceğim giriyor. Hemen AKP'li genel partinin genel başkan yardımcılarından Mahir Ünal devreye girmiş. Diyor ki Avrupa'dan insanlar kışı geçirmek için Türkiye'ye gelme planları yapıyor. Sanki gençler, yani Türkiye'deki gençler Avrupa'ya gitmek istiyor gibi algı oluşturuyorlar. Hani insaf diyeceğim de nasıl diyeceğiz bilmiyorum. Kamuoyu yoklamaları var. Gençlerle yapılmış röportajlar var. Kamuoyu yoklamaları gençlerin %80'inin Türkiye'de umut görmedikleri için yurt dışına çıkmak istediklerini gösteriyor. Eğer vize alabilseler bugünden çıkanların sayısı binlerle, on binlerle ifade ediliyor olacak. Mezun olanların kaçtığı gibi. Daha ilginci hemen Meral Akşener dün gençlerle sohbet ederken gençlere sormuş. Fırsatın olsa yurt dışına gider misin? Hemen gençlerden biri devreye girmiş. Giderim, koşa koşa giderim. Yani çünkü burada gerçekten ben değer gördüğümü hissetmiyorum. Gelecek kaygısı var insanların. Umutlarını körelttiniz. Bir de bununla dalga geçiyorsunuz. Yurt dışına gidip ajanlık eğitimi almalar. Yurt dışına gidenleri böyle suçluyorsunuz. Bu arada kendi aile fertlerinizi gönderiyorsunuz. Hatta kendi aile fertlerinize yurt dışından mülk aldırtıyorsunuz. İlginç, trajikomik bir ajanlık tartışması da buydu. Gelelim haftanın en vicdansız açıklamasına. Yürek kanatan açıklamasına. Bu Tam Adalet Bakanı, yani Adaletsizlik Bakanı'na uygun bir açıklama olmuş. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ NTV'de katıldığı yayında diyor ki, kanun hükmündeki kararnamelerin mağdur ettiği kimse yok. Şimdi KHK platformu sormuş, bu bakan hangi ülkenin bakanı? Şimdi yüz binlerin mağdur olduğunu, işsiz bırakıldığını, yasal olarak geri dönme kararı aldıranların bile geri dönmesine izin verilmediğini, bankada hesap açtırılmadığını, eşleriyle birlikte pasaportlarının iptal edilip yurt dışına çıkmalarının engellendiğini, önemli bir kısmının özel sektörde, kurumsallaşmış özel sektörde iş yapmalarının, işe girmelerinin bile engellendiğini hepimiz biliyoruz. Açlığa mahkum edilmiş, eğitimli, devlette görev yapmış bir kitle söz konusu ve bakan hala çıkıyor diyor ki mağdur kimse yok. Meğer CHP'liler, muhalefet partileri böyle göstermeye çalışıyorlarmış. Bakanın iddiası, tabii tepkiler çığ gibi. Siyasi karar ile ihraç edildikleri yönünde tepkiler var. İzzet Özgenç'in, Profesör İzzet Özgenç'in tepkisi var. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı AKP'li eski İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Mustafa Yeneroğlu'nun bu vicdansızlık tepkisi var. Ama bu tepkilerden İzzet Özgenç'inkini okumak istiyorum. İktidara da yakınlığıyla aslında bilinen ve iktidarın ceza kanunlarındaki önemli danışmanlığını yürüttüğü bilinen bir isim İzzet Özgenç. Bakın İzzet Özgenç yaptığı yazılı açıklamada kendi sosyal medya hesabından şöyle diyor. 15 Temmuz 2016 tarihli darbe teşebbüsü sonrasında ilan edilen olağanüstü hal sürecinde KHK ile kişilerin herhangi bir soruşturma işlemine tabi tutulmadan, savunmaları alınmadan, kamu görevinden çıkartılmasıyla mağduriyetlere sebebiyet verildiği inkar edilemez bir durumdur. Bakanı apaçık tokatlamış diyeyim ben artık, anlarsa ki zannetmiyorum ama suç oluşturan bir fiil isnadı olmaksızın afaki suçlamalarla verilen mahkumiyetler dahil haklarında kovuşturma yapılmasına yer olmadığı kararı verilen ve beraatlerine hükmedilen kişilerin mağduriyetleri halen devam etmektedir. Zira beraat etmiş ya da geri dönme kararı almış, mahkemenin geri dönmesine karar aldığı kişilerin bile geri dönmesine izin verilmiyor.
KHK ile kamu görevinden çıkarılanlarla aynı durumda olan bazı kişilerin kamu görevinden çıkarılmadığı, bunlar hakkında adli soruşturma ve kovuşturma yapılmadığı da bir gerçektir. Bu uygulamalarla hukuk dışına çıktığımızı ifade etmek zaittir, boş laftır, gereksizdir diyor. Bu isimler AKP'ye yakın isimler olduğunu hepimiz biliyoruz. Zaten fişledikleri, iltisaklı diye kendilerine ihbarda bulunulmuş isimlerin tamamını KHK'larla ihraç ettiler. Sonra da bu zanna dayalı ya da koltuğu boşaltmak için o koltuğa göz dikmiş insanların yaptığı iftiralara dayalı suçlamaları da baz alarak hala yüz binleri yok yere mağdur ediyorlar. İzzet Özgenç demiş ki içinde bulunduğumuz siyasi koşullardan sıyrılarak vicdanımızın sesini dinlememizin, vicdanımızın sesi doğrultusunda uygulama gerçekleştirmemizin zamanı çoktan gelmiştir. Ama görünen o ki o vicdanın sesi henüz Bekir Bozdağ'a ulaşmamış. Ya da alıştığı gibi henüz daha talimat gelmemiş. Talimat gelirse şundan emin olabilirsiniz. Bekir Bozdağ bugün söylediğinden tam tamına 180 derece zıt, doğuyla batı gibi iki farklı fikri 24 saat içerisinde hiç yüksünmeden, hiç rahatsızlık duymadan savunacaktır. Ona da şaşıracağız, buna şaşırdığımız gibi. Evet sevgili seyirciler, bu haftada ajan krizini ve bir trajikomik ajan tartışmasını, ardından da bir vicdansız açıklamayı, duyarsız açıklamayı, hatta zulmü yok sayıp artırmayı amaçlayan açıklamayı ele aldık. Haftaya yeni konu ve gündem maddeleriyle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.